Al bak.
Eyvallah amcaoğlu.
Allah benim kafa yandı amcaoğlu ya. Biz o kadar parayı ne yapacağız oğlum?
Yapacağımız şey belli amcaoğlu. İade edeceğiz.
Süleyman Kaya da ceplerini açtı bekliyordu. Görmedin mi oğlum, adam gale almadı bizi.
Yalnız amcaoğlu bak bir şey diyeceğim sana. Bir yandan bizim açılan işler, bir yandan bu miras. Vallahi bizim çok paramız oldu la şaka maka.
Çok paran olsa ne olur oğlum. Evde huzurun olmadıktan sonra.
Siz Cemile yengeyle ne yaptınız? He? Düzeltemediniz mi arayı?
Ara çok açıldı amcaoğlu ya. Ara o kadar açıldı ki birbirimizin sesini duyamıyoruz artık.
Pardon amcaoğlu, pardon bir dakika. Efendim ana.
Oğlum, Kadir geliyormuş. Az önce aradılar, otogardan alıver.
Hangi Kadir?
Yok mu oğlum Rahime teyzenin oğlu?
He sen o Kadir'i diyorsun. Hani şu 7 sene askerlik yapan.
7 sene askerlik ne lan?
He. Ya gerçi amcaoğlu ben de 15 senedir görmüyorum da bak bir kere bu askeriyede mühimmat deposunu patlattı. Bütün bak komple haberlere çıktı. Vallahi bak bütün Türkiye duydu ya bak. Bir de bu bir kere teyzemin evinde böyle altın arayacağım diye komple böyle evi aşağı indirdi. Var ya güleceğim bak bir keresin.
Yeter oğlum ha. İnanman onlara, iftira onlar. Kadir'i komutanları çok sevince salmamışlar. Kadir çok yanıktır herkese. Hele bana çok düşkündür. Kadir gecesi hastaneye anasını yetiştiremeyince ben de ortluydum. Elime doğdu o benim.
Tamam anladık Halime Sultan anladık. Senin en sevdiğin yeğenin Kadir. Anladık tamam gideceğiz, alacağız, karşılayacağız. Tamam merak etme aklın kalmasın tamam. Hadi eyvallah.
Lan oğlum bu Kadir şey değil mi? Ben hani çocukken birini dövdüydüm. Böyle boş boş konuşuyordu, gevşeyin teki de o değil mi bu ya?
Oğlum ben ne bileyim Allah aşkına senin küçükken dövmediğin adam mı var ya? Allah Allah Kadir'i dövdün mü dövmedin mi ben ne bileyim.
Kardeşim buraya park etmek yasak.
Olabilir.
Ne demek olabilir? Arabayı çekmezsen yazarım cezayı.
Yazarsan yaz.
İyi, sen bilirsin. Ne bakayım?
Ne var ya, bakmakta mı yasak? Bakışıma da mı ceza yazacaksın?
<laughs> Kardeşim, güzel kardeşim. Beni uğraştırma. Bana başka bir şey daha buldurma. Acımam, yazarım cezayı.
Ya yaz. Nasıl istiyorsan yap, yaz. Allah Allah.
İyi, sen bilirsin. Film mi bu cam? Yazıyorum.
Arabada abartı egzoz da var. Onu da yaz, onu da ekle.
La oğlum, sen ne manyak bir adamsın la.
Vallahi ben de böyle bir manyağım.
İyi, sen kaşındın. Çektireyim arabayı da gör gününü. Kardeşim, nereye gidiyorsun? Araban olacak ya.
Ya ilahi memur bey, bizde bu arabayı alacak para ne gezer? <laughs> Bizim amacımız sadece Türk polisine yardımcı olmak. Hadi hayırlı görevler. Kolay gelsin kaptan. Gedelli'den geçiyor değil mi kaptan? Bir yanlışlık olmaz.
Yok kardeş, bir yanlışlık olmaz. Gedelli'ye gidiyor.
Ha! Allah senden razı olsun ya.
Senden de razı olsun.
Ben de Gedelli'ye gidiyorum ki benim orada teyzemin evladı var. Teyzemin oğlu. O bize gelmedi. Bari dedim ben ona gideyim dedim.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Helal olsun sana.
Ya kaptanım. Sen ne kadar güleç, ne kadar düzgün, ne kadar iyi niyetli bir insansın ya. Yüzünden belli oluyor.
Sağ ol, sağ ol.
Müsaade et, ben sana bir güzellik yapayım. Evet hanımlar beyler, parasını veremeyen, üstünü alamayan, evet ücretleri alayım.
Bırak bırak, onlar verirler, sen bırak. Keyfine bak.
Abi olur mu öyle şey Allah aşkına? Biz burada boş duruyoruz ya. Hem bak seni dolandırırlar. Beni zamanında çok dolandırdılar. Sen müsaade et, ben şunlardan parayı alayım.
Evet alayım teyzeciğim. İki kişi verdiniz. Teşekkür ederim. Siz verdiniz, sizinkisi gitti. Evet, parasını veremeyen üstünü alamayan alayım bakayım paraları. Ver. Ver teyzeciğim sen de. Sen de ver teyzeciğim. Dur bakayım seninkini bir sayayım. 5, 6, 7. Teyzeciğim bu tam 3 lira 75 kuruş eksik bu.
Al şu 5 lirayı oğlum. Gerisi de başımın gözümün sadakası olsun.
Tamam abla bırak, tamam bırak.
<laughs> Üstü kalsın muhabbetini yapan bana şu bonkör teyzeye bakın Allah aşkına. Kusura bakma teyzeciğim, sen bu kafayla asla zengin olamazsın.
Çattık belaya.
Yalnız burada bir mantık hatası var. Gederli minibüsü. Bu kadın, bu teyzemiz bizim nur yüzlü teyzemiz. Neden ayakta? Hem de bu otururken. Kalk, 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 kalk bakayım. Bir de uyuyor numarası yapıyor. Kalk, kalk, kalk.
Ya bırak insan.
Kalk teyze oturacak, kalk. Buyurun teyzeciğim. Kalk. El kol yapma. El kol yapma. Sen de ayaklarını topla lan, benim teyzem oturacak.
Kardeş. Milleti bir rahat bırak ya. Allah Allah, deli midir nedir?
Oo, duydunuz mu? Ben daha gelmeden Allah'a şükür namımız gelmiş. Aynen öyle abicim. Ben Kadir. Ama namı diğer Deli Kadir. Hadi bakalım be.
Kim lan bu değişik? Ne bileyim dayı, çattık ya.
Şşş. Yalnız öyle değişik mevşik ayıp oluyor. Yemin ederim bozkırın ortasında bırakırım seni, kurda kuşa yem ederim dayı. Ya bu ne ya? Bu mu Türk misafirperverliği ya? Bu ne ya? Bu ne hal? 2025'te yaşadığıma bak ya. Bu mu Anadolu irfanı? Bu mu Türk misafirperverliği? Size yazıklar olsun be. Lan ben şimdi ne diyeceğim teyzeme? Şu halimi, kıyafetime bak ya. TVR havacılık. Bu TVR havacılık. Ana bizim teyze oğlunun yeri olmasın. Çok sevinecekler beni gördüğüne. Taner! Taner! Sana helal olsun teyzeoğlu. Şu bozkırın ortasında dev bir fasilite. Sana helal olsun be teyzeoğlu. En sevdiğin teyzeoğlun geldi Taner. Gerçi adam mucit adam. Her dakikada dükkanın başında duracak değil ya be kardeşim. Şu ben üstümü başımı bir yerde kurutsam ya. Taner. Taner. Taner.